İlk düdük geldi ve Trabzon'da derbi mücadelesi başladı değerli izleyiciler. Nelson tekrar. Nelson yükseltti. Barış Alper hareketlendi. Barış mücadeleyi kazandı. Çevirdi ortaya. Zaha ve gol! Wilfried Zaha'yla Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Kerem Demirbay. Mertens'le paslaştı. Mertens'in ortası Davinson Sanchez. Direğe çarpıp dışarı gitti. Kerem Demirbay orta alanda rahat bir şekilde aldı topu. Galatasaray geliyor bu kez. Kerem Demirbay. Zaha şimdi. Zaha! Wilfried Zaha! Galatasaray çabuk geldi 3. bölgeye. Mertens'in pasında şimdi Zaha. Gerilerden gelen Kaan var onun önüne. Kaan şimdi vurdu, gol attı Kaan! Kaan Ayhan! Edin Visca. Orta geldi Enis Destan ve top ağlarda. Visca. Dokundu Mertens. Ndombele'den Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem getirdi. Kerem kaleye baktı. Kerem vurdu. Mükemmel gol! Kerem, Kerem, Kerem. Kontrol etme çabası Tete aldı. Bıraktı Zaha'ya. Zaha ceza sahası içinde. Zaha 5. golü arıyor. Vurdu, attı golü. Abdülkadir Bitigen kararını verdi ve golü iptal etti değerli izleyiciler. Can'a bu faulünden dolayı. Icardi'nin derinlemesine pası. Şimdi Tete çevirdi ortaya doğru. Berkan vuramadı. Kerem Aktürkoğlu yine çıktı sahneye. O da attı ikinci golünü maçta. Galatasaray Trabzon'da 3 puanı 5 golle alıyor.